Almanya, bürokrasiyi azaltma konusunda yıllarca süren taahhütlerine rağmen, aksine bürokratik engellerin artmasına devam ediyor. Viyana Üniversitesi'nden Profesör Stefan Wagner ve E S M T Berlin tarafından yapılan araştırmaya göre, Almanya'daki federal yasaların hacmi son on beş yılda yaklaşık yüzde altmış oranında artarak yeni bir rekor seviyeye ulaştı. iki bin yirmi beş yılının başında, Almanya'da yürürlükteki federal yasaların toplam hacmi otuz dokuz bin beş yüz otuz altı standart sayfa ve bin üç yüz altı ayrı kanuna ulaştı. iki bin on yılında bu sayı yirmi dört bin yedi yüz yetmiş beş sayfa ve bin seksen iki ayrı kanun olarak kaydedilmişti. Yıl oranında artış devam ediyor. iki bin yirmi dörte göre mevcut mevzuat hacmi yüzde iki virgül beş oranında daha da büyüdü. Bu durum, hükümetin bürokrasiyi azaltma hedeflerine rağmen düzenlemelerin artmaya devam ettiğini gösteriyor. Araştırmaya göre, artan bürokratik engeller yalnızca şirketler için değil, aynı zamanda vatandaşlar için de büyük bir yük oluşturuyor. Wagner, yasal düzenlemelerin büyük bir kısmının uygulama yönetmelikleri, eyalet yasaları ve A B mevzuatında bulunduğunu, dolayısıyla gerçek bürokratik yükün daha da yüksek olabileceğini belirtiyor. Araştırma, son yıllarda en büyük artışın finans ve ticaret hukuku alanlarında yaşandığını gösteriyor. Finans hukuku yüzde seksen sekiz, ticaret hukuku ise yüzde yüz on oranında büyüdü. Diğer alanlarda, örneğin idare ve sosyal mevzuat, artış oranı daha düşük kaldı. Almanya'da hükümetin C D U C S U ve S P D partileri bürokrasiyi azaltma sözü verirken, iş dünyası örgütleri de bu yönde çağrılarda bulunuyordu. Ancak mevcut verilere göre bürokratik engellerin giderek arttığı görülüyor. Bu da hükümetin bürokrasiyle mücadelede ne denli zorlandığını ortaya koyuyor.